25 Şubat Cuma gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde benzin ve motorine zam yapıldı. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası duyurdu. Benzinin litre satış fiyatına 1 lira 61 kuruş, motorinin litresine de 1 lira 51 kuruş zam yapıldı. Fiyat artışının ardından benzinin litre satış fiyatı İstanbul'da ortalama 15 lira 14 kuruştan 16 lira 75 kuruşa, Ankara'da 15 lira 24 kuruştan 16 lira 85 kuruşa, İzmir'de ise 15 lira 26 kuruştan 16 lira 87 kuruşa yükselecek. Motorin fiyatları ise ortalama İstanbul'da 15 lira 49 kuruştan 17 liraya, Ankara'da 15 lira 57 kuruştan 17 lira 8 kuruşa ve İzmir'de ise 15 lira 57 kuruştan 17 lira 8 kuruşa yükselecek. Dağıtım firmalarının belirlediği fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösteriyor.